Merhaba arkadaşlar, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği 2. öğretim öğrencisiyim. Adım Hatice Berfin Çınar. Okul numaram 2017 141 009. Sizlere bu videoda ne anlatmak istiyorum? Gömülü Sistemler dersimizde verilen ödevi anlatacağım. Şimdi şöyle kısaca bir bahsedebilirim. Ödevimizin adına 3 buton kullanarak 5 led yakma dedim. <laughs> Yani çünkü en mantıklısı bu geliyordu bana şu an. Bu ödevde ne yapmak istiyoruz? Ya aşağı doğru gittiğimizde tanıtım amacı yazıyor. Fakat burada basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Bu ödevimizde 3 buton kullanıp 5 adet led'i farklı kombinasyonlarda, farklı şekillerde yakmayı planlıyoruz. Şimdi şöyle yavaşça inelim ve tanıtımına bakalım ödevimizin. Şimdi biraz daha indireyim. Evet. Şimdi şöyle ödevin tanıtımına geldiğimiz zaman 3 buton kullanarak 5 adet led'i farklı kombinasyonlar yakmayı hedeflediğimizi başta söylemiştim. Ne yapıyoruz biz bu ödevde? Birinci butonu, daha doğrusu ben ne yapıyorum, ne yaptım diyebilirim. Birinci butona bastığım zaman ledlerin soldan sağa doğru yanmasını senaryolaştırdım kafamda. İkinci butona bastığım zaman da ledlerin 10 defa yanıp sönmesini istiyorum. Hani sürekli yaksak, yak, yak kapat, yak kapat şey gibi ya. Hani Ağustos böceğinin <laughs> mesaj yazarken kullandığı gibi yak kapat, yak kapat hesabı. Üçüncü butona bastığım zaman da ledlerin sağdan sola yanacak fakat şöyle birinci butondan farkı şu. Birinci butona bastığım zaman ledler yanacak, sönecek, yanacak, sönecek, yanacak, sönecek olarak gidecekti. Üçüncü butona bastığım zaman da ledler yandı, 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 yandı. Beşinci de tamamen söndü olacak. Yani bu şekilde düzenledim ödevi. Şimdi projenin amacına gelirsem, projenin amacı yapılması karmaşık ve zor olan devrelerin Arduino Uno ve devre bileşenlerini kullanarak daha basit hale getirmek. Bir yandan da şöyle şimdi biz tabii Tinkercad'den yapacağız bu uygulamayı ama gerçek hayatta Arduino Uno kullanarak yaptığımız devrelerin en büyük bir hatada atıyorum mesela bir led patlayabilir, ne bileyim kart yanabilir ya da işte kablolarda sıkıntı olabilir, herhangi bir şey olabilir. Hani bu hataları engellemek amaçlı bir nevi Tinkercad'de bu uygulamaları yapmak hani bizim açımızdan yararlı, en azından maddi konuda yararlı.
Ve hani gömülü sistemler dersinde de Arduino Uno'yu kullanma mantığını bir nevi öğrenmeyi hedefliyoruz diyebilirim. Amaç olarak bunları söyleyebilirim. Şimdi aşağı indiğimiz zaman da malzemeleri görüyorsunuz. Şimdi biz bu ödevde hangi malzemeleri kullandık? Bir adet Arduino'nu kullandık. 5 adet 122 kilo ohmluk direnç kullandık. 3 adet buton kullandık. 5 adet led kullandık. 3 adet de yine 1 kilo ohmluk direnç kullandık. Şimdi kimisi soracaktır neden iki farklı led türü direnç türü kullandık? Şimdi 122 kilo ohmluk direnci ben ledlere bağladım. Yani daha doğrusu ledler kullanılırken ledler için kullanılan direncin 122 kilo ohm olması gerekiyormuş ki ledler patlamasın. Direnç olarak yani 1 kilo ohmluk direnci de butonlara kullandım kısa devre yapmaması için. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi gelelim projemize. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu bileşenleri bir kapatayım ben. Böyle daha iyi. Şöyle biraz da şöyle getirelim. Şimdi Arduino'muz var. Board'umuz var. Yani deney tahtası olarak da geçiyor bir nevi bu. 5 adet LED'im, 3 adet butonum ve toplam 8 adet de direncim var. Ve birbirinden çok kablom var. <laughs> Yani LED'in, dirençlerin, butonların, board'u vesaire bağlamak amaçlı tabii ki de kablo kullanıyoruz. Toplam kaç kablo kullandım şu an saymayacağım. <laughs> Şimdi tasarımı da gördüğümüze göre yavaş yavaş koda geçelim. Şöyle koda geldiğimiz zaman bilerek ekranı büyüttüm ki kodu daha rahat görüp anlayabilin. Yukarı doğru bir çıkalım. Şimdi ben 10. satıra kadar ne yaptım? Buradan bahsedeceğim. Biz burada integer değeri olarak LED 1'i 13'e tanımlamışız. Ya ben burada bir nevi LED'leri ve butonları tanımlama işlemini gerçekleştiriyorum. İşte LED 13. pini, LED 2'yi 12'ye, LED 3'ü 1'e, LED 4'ü 10'a, LED 5'i 9'a bağladığımı gösteriyorum. Buton 1, buton 2 ve buton 3'ü kaçıncı pinlere bağladığımı tanımlıyorum ben yukarı tarafta. Ve aynı zamanda bu kısımda hani boolean durum true demişim ya, burada ben aşağıdaki loop döngümde birazdan göreceksiniz. Aşağıdaki loop döngümde işte butonlarla alakalı if bloğu kullandım. Yani if bloğun içindeki sorguda butonları yakarken aynı zamanda durumun true olmasını istiyorum. Karmaşıklık olmasın diye. Bunu birazdan aşağıda göreceğiz.
Şimdi şu şekilde aşağı doğru iniyoruz. Void stop'a geldik. Void stop'ta ben ne yapıyorum? Pin mode kullanarak LED 1'i, yani LED'lerin output'larını, butonlarını, input'ların olduğunu gösteriyorum burada. Yani ben bunun mantığını bu şekilde anladım. Yanlışsa düzeltin. Yani eksik varsa. Şimdi loop döngüsüne gelelim. İşte en can alıcı yere geldik. <laughs> Şimdi biz burada neden if bloğu kullandık? Neden aşağıda for döngüsü kullandık? Şu kısımda birazdan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, neden if bloğu kullandık? If else bloğu daha doğrusu. Şimdi benim 3 farklı seçeneğim var. Ve bu 3 farklı seçenekte de 3 farklı işlem yaptırmak istiyorum. Şimdi bunu for döngüsüne koyamam çünkü for döngüsünde bir döngü yok. Yani sürekli gerçekleşecek bir şey yok benim. Çünkü neden? Buton 1'e basacağım, işlem bitecek. Buton 2'ye basacağım, işlem bitecek. Buton 3'e basacağım, işlem bitecek. Ve hani ben bunları sürekli kontrol ederek yapmam lazım. Do while ya da while döngüsünü bu yüzden kullanamıyoruz. Ya İlla ki bir if else bloğunu kullanmak zorundayım burada. Çünkü hani diyoruz ki eğer buton 1'e basarsam ve durum true olursa bu işlemi yap. Eğer buton 2'ye basıp durum true olursa şu işlemi yap. Ya da hani hiçbiri de değilse buton 3'e bas ve şu işlemi yap diyeceğim. Bu yüzden if else butonu bloğunu kullanıyorum. Şimdi ilk if'imde ilk if bloğumda ne anlatmak istiyorum? Konuşamadım. <laughs> İlk if bloğumda. Şimdi digital write dedim. LED 1 high. Yani 13. pin çıkış yaptığımız LED'de. LED 1 yandı, yansın. Bu 200 milisaniye devam etsin, sonra sönsün. Dedim değil mi? Şimdi bir dakika şunu bir tekrar yapalım. Yanlışlıkla klavyeye dokundım. <laughs> Dokundum. Şimdi şunları şöyle ayıralım da en azından nerede ne yapıyoruz tam olarak anlayalım. Şimdi şuraya geldiğimiz zamanda da ne yapıyorum ben? LED 2'yi yakıyorum. LED 1 söndükten sonra LED 2'yi yakıyorum. 200 milisaniye devam edip söndürüyorum. Sonra LED 2 sönüyor. LED 3'ü yakıyorum. 200 milisaniye boyunca yanmasını istiyorum. LED 3'ü söndürüyorum. Sonra LED 4, ya bu LED 5'te dahil olmak üzere devam ediyor. Lafı boşuna uzatmayalım. Bu şekilde devam ettiriyorum ben. Hani bu koddaki kod bloğundaki amacım bu. Sonra çok gittik. Biraz yukarı. Else if'e gelelim. Eğer diyor birinci butona basmadıysan, ikinci butona bastıysan Beni bir for döngüsüne atacak. Çünkü niye for döngüsüne atacak? Benim ikinci butona bastığımdaki amacım neydi? 5 led'i de 10 defa yakıp söndürmekti, değil mi? Bunu 10 defa yapıyorum. Bakın tekrarlama var. Tekrarlama olduğu için ben bunu for döngüsüne alıyorum. Aldım. Okey. For döngüsüne girdi. Şimdi bir sayacım var. Yani birden başlatıyor. 1 yaptı, 2 yaptı, 3 yaptı, 4 yaptı. Her yaptığında bu sayacım benim birer birer artıyor. Şimdi ne yaptı Digital Read'de? Şimdi led 1'i yaktı, led 2'yi yaktı, led 3'ü, led 4'ü, led 5'i yaktı. Ne kadar sürede yaktı? 200 milisaniye boyunca yaktı. Sonra söndürdü. Şimdi 200 milisaniye boyunca yaktı, söndürdü, yaktı, söndürdü, yaktı, söndürdü ve bunu 10 defa tekrarladı. Bu if bloğun içindeki for döngüsünü yapmaya çalıştığı şey de bu. Şimdi tekrar deniyorum. Şimdi bana kod diyor ki iyi, güzel, eyvallah. Sen buton 1'e de basmadın. Buton 2'ye de basmadın. Bas artık birine. Buton 3'e bastın mı? Bastım. Son olarak buton 3'e bastım. Durumum true oldu. Ve ben buton 3'te ne yaptım? Sağdan sola ledleri yakmayı düşünüyordum, değil mi? Evet. Şimdi sağdan sola yaktığım için bu kez led 1'den de led 5'ten başlayacağım. Okey. Led 5'ten başladım. Led 5'i yaktım. Ne kadar sürede yaktım? 200 milisaniye boyunca yaktım. Şimdi 200 milisaniyeyi de yaktım. LED'i yaktım. 200 milisaniye sonra led 4'ü yaktım. 200 milisaniye sonra led 3'ü yaktım. Yine led 2'yi led 1'i 200 milisaniye aralıktan yaktım. Güzel ama bak söndürmedim ben bunları daha. Çünkü neden? Sabit kalmasını istiyorum. Tamam, sıkıntı yok. En son led 1 yandıktan sonra yine 200 milisaniye geçecek ve tamamı birden sönecek. Ne yapmışım? Tamamı birden lowlamışım. Yani söndürmüşüm. Yani bu üçüncü if bloğumda anlatmak istediğimde tam olarak bu. Yani açıklama satırlarında hani 13. pinden çıkış aldığımız LED'i söndürdü uzun uzun yazdım fakat kısa anlatımı bu. Hani ne yaptım, ne ettim tam olarak bu. Şimdi kodu bir kapatalım. Şimdi şunu biraz daha yaklaştıracağım. LED'lerin yanma olayını bir net olarak görmenizi istiyorum. Şu şekilde bir alalım. Onu görünmese de olur. Board görünsün istiyorum. Şimdi geldik yumurtanın faydalarına. <laughs> O fasulyeydi değil mi? Fasulyenin faydalarına. Şimdi simülasyonu başlatalım. Şimdi simülasyon başlatıldığı zaman ben ilk başta buton 1. Benim buton 1'im bu. Buton 2'm bu. Buton 3'üm bu. Şimdi led 1, led 2, led 3, led 4, led 5 de bu arkadaşlar. Hani hangisi led 1, hangisi led 5, 3 bunu düşünenler olursa tamam kodda tanımladın Berfin, iyi hoş da senin devrede hangisine denk geliyor bunlar? Güzel. Bunu da açıkladığımıza göre şimdi simülasyona geçebiliriz. Şimdi bir dakika, şu mouse'u biraz yanıma çekmem gerekiyor. Evet. Şimdi buton 1'e bastığım zaman Algıla artık. Algılasana. Heh. <laughs> Gördüğünüz gibi yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Ne yaptım? 200 milisaniye boyunca yaptım. Tekrar yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü. Şimdi ilk if bloğumda yapmam gereken şey buydu. Yakıp söndürmek, yakıp söndürmek, yakıp söndürmek. Flash mantığı, o Ağustos böceği mantığı ya da Morse alfabesi mantığı. Yaksan, yaksan, yaksan. Sonra ben ne yaptım? İkinci butona geldim. Şimdi ikinci buton ikinci if bloğuma denk geliyordu. Yani else if'e denk geliyordu. Burada ne yaptırıyordum ben? LED'lerimi 10 defa for döngüsüne takıp, sokup daha doğrusu 10 defa yakıp söndür. Yak sön, yak sön yapıyordum değil mi? Okey. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptı ve bitirdi. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yandı söndü. Çok güzel. Bir de ledlerin başına bir ünlem vardı. Onun nedenini bilmiyorum. Yani yanıyor sönüyor ama bir de ünlem çıkartıyor. Umarım bu tek bende olmuyordur diye düşünüyorum. Ona bir bakacağım. Daha bakmadım sebebine. Neyse. Üçüncü butona gelelim. Üçüncü butonda da sağdan sola yana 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 en son sönüyordu. Tekrardan yandı. Yandı, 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 yandı. 5 yandıktan sonra tamamen söndü. En son else if'imde bunu yaptırmaya çalışıyordum ben. Güzel. Şimdi kod yapımla simülasyonumu anlatma amacım, yani anlatmam bitti diyelim. Tekrardan bu projedeki amacımız dediğim gibi 3 farklı buton kullanarak 5 LED'i farklı animasyonlar, işte farklı nasıl söyleyeyim şekillerde, kombinasyonlarda yakmaya çalışmaktı. Benim seçtiğim 3 kombinasyon buydu. Ya da 3 şekil diyeyim. Biri soldan sağa yakıp yakıp söndürmek. Birisi 10 defa yakıp yakıp söndürmek. Hani bütün ledleri aynı anda. Bir tanesi de sağdan sola yakıp en son 5. de yandıktan sonra tamamını söndürmekti. Bunları yaparken de simülasyon bir durduralım, boşuna çalışmasın. Bunları yaparken de aynı zamanda kod yapılarını da öğrenmeye çalıştık. Hani Arduino'da kod nasıl yazılır düşüncesine girdik. Araştırma, alıştırma, öğrenme sonucunda da kodumuz bu şekilde gerçekleşti. Şimdi şu sayfayı bir %100'e getirelim. En azından şey olmasın. Normale dönsün web sitesi. O dönerken beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu kadardı. Anlatımım diyebilirim daha doğrusu.
Kodun tamamını aşağıya açıklamaya GitHub linki olarak bırakacağım. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Beğendiğiniz için tekrardan teşekkür ederim.